Kızım, ah canımın yarısı kızım. Gülen yüzüm, en yakın arkadaşım. Beraber gülüp, beraber ağladığım, elimi tuttun tutalı sanki bir dağım. Evimin bereketi, ayağı uğurlum. Çiçek açtı seninle kurak yolum. Merhameti güzel, sürmeli kuzum. En büyük destekçim, sağ kolum. Ne güzel çocuktun çakmak çakmak gözlerin. Hiç susmaz konuşurdun, güldürür sözlerin. Ben tatmadan yemezdin olsa da bir lokma. Kızsam da dinlemez, direnirdin inatla. Güzeller güzeli genç kız olunca, içimde endişe, korkularla, düşünürken ya üzerlerse diye kara kara, beyaz gelinliğinle veda ettin baba ocağına. Benim minik kızım şimdi evinde hanım, ne tatlı soruların, yemeğin tuzu, pilavın suyu, gün aşırı aramaların, hevesle kurduğun, beni şaşırtan sofraların. Ah canımın yarısı kızım, en hassas yerim, yürek sızım. Bir gün olsun üzmedin, her daim gülsün yüzün. Dualarım yoldaş olsun yürüdüğün hayat yolunda. Yuvanda çok mutlu ol, ben yanındayım unutma. Bir gün gitsem bile, bedenim olmasa da ruhumla.